Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere durum beğendirme hilesini göstereceğim. Bir durum paylaşalım. Ben paylaştım. Resim olabilir, yorum olabilir. Böyle şeyler paylaşırız arkadaşlar. Sonra sitemize gidiyoruz. Sitemiz, ay pardon arkadaşlar. Giriyoruz. Kapatıyorum. Arkadaşlar sitemiz w w w nokta beğenservisim nokta com giriyoruz. Böyle derse beğen servisim nokta com, sonra Facebook sayfası durum yorum foto beğenisi tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu kapatalım. Ve şimdi e, Access to kanala tıklıyoruz. Kodumuzu alacağız. Kodumuzu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gönder diyoruz. Bir dakika arkadaşlar, kod yanlış çıktı. Her neyse, ben videoyu durdurup tekrar e, geldim. Kod, kod, kodu aldım arkadaşlar. Şimdi göndere tıklıyoruz. Bekliyoruz. İşte çıktı Kezban iki. Sonra sayıları yapıştırıyoruz. Tek sayıları. Başka bir şey olmasın arkadaşlar. Sonra beğeni çekmeye başlıyoruz arkadaşlar. Eğer olmazsa arkadaşlar bir durum da paylaşabilirsiniz. Mesela diyelim ki olmadı mı arkadaşlar? Sizinki bakın oldu arkadaşlar. yirmi yedi kişi daha. Hemen sayfamızı yenileyelim. İşte bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bir de arkadaşlar bir şey demeyi unuttum. Hepsi Türkçedir arkadaşlar. Hepsi. Hiç İngilizce yoktur. İngilizce isteyenler w w w nokta likelio nokta com nokta t r. Onu da gösteririm de arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geldik. İyi günler.